Üniversitemiz Çivril Ziraat Fakültesi, Pamukkale Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin Çivril'deki ilk icraatlarından bir tanesi. Daha henüz <laughs> öğrenci almadan Sayın Rektör Hocam, dekanım çalışmalara başladılar. Şu an içerisinde bulunduğumuz arazi yıllardan beri atıl duran, kullanılmayan bir tarım arazisiydi. Ve bu araziye yine Sayın Hocalarım, Rektör Hocam'la sponsor tohum firmasıyla birlikte görüşerek bu ayçiçeği ekimini gerçekleştirdik. E, tamamen e, organik, e, sulaması yapılmadı, ilaçlaması yapılmadı, deneme amaçlı bir ekimdi. İşte biz de üniversitenin, e, Ziraat Fakültesi'nin Çivril'deki işlevinin bu olduğunu e, düşünüyorduk. Hayallerimiz gerçekleşmesinden dolayı da mutluyuz. Çünkü Çivril bir tarım memleketi, tarımın merkezi olan bir memleket. E, bu coğrafyada e, her türlü tarımsal faaliyetin daha kaliteli yapılması, ürün üretimin artması, çiftçimizin daha iyi gelir elde etmesi için e, Ziraat Fakültemiz bize çok büyük katkılar sağlayacak. Bunun da ilk göstergesini bugünkü etkinlikte biz gördük. Ben değerli hocalarıma çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. İnşallah Çivril'imiz kazanacak. Çivril